çok fazla söz ettiren yaklaşık tam kanuna 9 milyon kişilik bir kitleye hitap ederek yılın en iyi TikTok fenomeni ödülünü almak için Cemre Solmundur sahneye davet ediyorum. Hepinize öncelikle merhabalar. Üniversite arkadaşlarım ve değerli oy kullanan bütün küçük kardeşlerim ve saygıdeğer büyüklerim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizler gibi büyük isimlerin önünde bu ödüle layık like görmek benim için oldukça heyecan verici ve o kadar da gurur verici. Çok teşekkür ediyorum ve ödülümü seni gibi melekten aldığım için de çok şanslı hissediyorum. Teşekkür ederim.